Merhaba arkadaşlar, bugün Korku kanalına hoş geldiniz. Bugün bu fabrikada olaylar yaşanmış. Zamanında
Sesli konuş, sesli.
Ateş falan yakılmış. Bebek sesleri gelmiş.
burada bir tane bir kadın varmış.
Abi sesli konuşuyorum, ses çıkmayabilir.
Zamanında burada bir tane bir kadın varmış.
Rüzgar var havada.
Kendini asmış buraya ve herkes diyor burası çok tehlikeli, kimse giremez diyor. Ve biz
Zaten göreceğiniz birazdan polisler falan kapamış.
aynen şu an arkadaşlar bu videoyu çok zorluklarla çekiyoruz.
Zaten göreceksiniz birazdan.
Kanalımıza abone olun. Like atmayı unutmayın. Video başlasın.
Evet arkadaşlar.
Hadi kanka. Emran önden. Durun lan, beni bekle. Kameraman benim.
Ben çekeyim. Evet arkadaşlar. Evet bakın görüyorsunuz zaten.
Kanka flaşı vurun orayı. Abi sen de aç flaşını. Çok ses çıkarma.
Ses çıkarmayın abi.
Abi herkes açsın flaşı.
Susun, susun be.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok tehlikeli bir yer.
Dur, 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 dur.
Ben kim gelecek?
Evet işte bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi bunun içine girmeye çalışacağız. Cesareti olan var mı?
Yok artık.
Arkadaşlar çekmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu fabrikada daha önce olaylar yaşanmış. Bu fabrikada bir kadın kendini asmış ve köylüler böyle diyor.
Ve onun...
Abi sesli sesli.
Çok tehlikeli de ama biz bu cesaretimize güvenerek bu fabrikanın içini dolaşacağız.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Buradan mı?
Kanka buradan buradan. Hadi önce ben geçeyim.
Dur. Hava durun mu? Fahrettin. Gel buraya gel. Gel. İşte bu birinci.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz.
Bakın. Görüyorsunuz işte. Evet. Şimdi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok tehlikeli. Her yerden herhangi bir şey çıkabilir. Ona göre
Ses ol bakayım.
nereye gel Tolga?
Dur bakayım ne? Bakın.
Tamam çıkalım hadi yeter.
Dur bakalım ya, daha dolaşacağız.
Bak.
Çok gel.
Daha var, dur, yer çok var, korkmayın abi.
Aynen.
<laughs> Evet, sana ver. Sana göre şuna bakın. <laughs> Ama dur kızına buradan kalacak. Ama buradan kalacak.